Gel artık be. Mert. Lan gel ulan artık gel.
Komiserim. İyi misin? Komiserim! Komiserim, iyisin değil mi?
Volkan dikkat!
Komiserim.
Komiserim iyi misin?
Teslim ol! Teslim ol. Gel. At silahını. Gel gel. Ayrıl ayrıl ayrıl. Asiye sen de şuraları kontrol et. Siz şu arkayı kontrol edin.
Nerede Barca? Nerede Barca?
Bilmiyorum.
Bana bak. Barca nerede dedim sana. Gömdünüz mü? Ha? Sizin hepinizi gömerim. Anladın mı?
Komiserim biri var.
Kimsin sen?
Tayfun'un sevgilisiyim.
Ne o? Nedir o?
Patronundan çaldı. Kaçarken de benim bavuluma koymuş. Patronu peşimde diye korkuyorum.
Patron kim?
Ben bilmiyorum. Kendisi bile bilmiyordu.
Tayfun'u öldürüp benim evimin önüne attılar. O yüzden ben de seni o patronun bulacağı bir yere atarım. Ondan sonra onlar da seni parçalarlar. Bana yalan söyleme.
<laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Asiye al şunları.
Üç, iki, bir.
Asiye numaraları sayma bana. Ardışık mı değil mi?
Evet komiserim, biri kırk altı ile bitiyor, biri kırk beş ile.
Bu altınlar nereden gelmiş öğrenin. Barca'ya götürecek bizi bunlar. Tamamdır. Gel bakayım.
Barca. Duydum biliyorum. Gelsin artık.
Gelecek. Gelecek. Gelmezse onun kafasını kırarım ben.
Kır. Kır.
Söz veriyorum. Söz veriyorum. Kıracağım.
Arazinin ihalesi için bu altınları kullanacağız.
Külçeleri ne şekilde paraya çevirmemi istersiniz?
Eritin. Yok ettiğimiz polisin ortağı daha sistemli çalışıyor. Dikkatli olun, başınıza bir bela almayın.
Sanırım gitme zamanım geldi.
Evet. Muzaffer, operasyon bu polisi aldığımızdan beri duruyor. Adamları daha fazla bekletemeyiz.
Efendim Barca konuşmuyor. Ne kaba sorguda ne ilaçlı sorguda.
Öğrenmemiz gereken tek bir şey var. Devletin içinde başka unsurlar da bizim peşimizde mi? Yoksa bu Barca tek başına mı hareket ediyor intikam için?
Müsaade edin öldüreyim. Operasyonu ben devralayım.
Yıllardır en ufak bir ipucu bile bırakmadan bu işi yürüttüm. Müşterilerim yurt içinde, yurt dışında, örgütler, şirketler, ülkeler oldu. Tek bir hatada biteriz.
Başka bir emriniz mi var?
Şu emniyetin içindeki müstakbel köstebeğimizi getirin. Yani Barca'nın mesai arkadaşı.
Hadi çabuk ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.